Bu video hızlı ve kolay bir şekilde yapabileceğiniz bazı triklerle doğada hayatta kalmanızı kolaylaştıracak ipuçları içeriyor. Hadi başlayalım. Biraz ışığa ihtiyacınız olduğunda bir mum mu yakacaksınız? Bir boş içecek kutusunu tutup yukarıdan ve aşağıdan hizalayarak kesmeye başlayın ve kenarlarını açıp katlayın. Bu hem ışığı iyi şekilde yansıtacak hem de mum ışığınızı rüzgara karşı koruyacaktır. Hiçbir temiz su kaynağının olmadığı bir yerde kendinizi bulursanız bir bez parçası ve iki kap alın. Bir kap içine kirli suyu koyun ve boş kaba doğru bir bez sarkıtın. Kısa bir süre sonra ücretsiz ve filtrelenmiş suyunuz hazır. İçmeden önce kaynatmayı unutmayın. Doğada bir su kaynağının yanındaysanız yemekte balık ziyafeti çekmek güzel olabilir. Boş bir içecek kutusunun kapağını çıkarın, sonra kesici bir aletle kapağın içecek kutusuyla bağlantısını sağlayan noktayı tam ortalayarak kesin. Sonra iki boşluktan bir diğerine keskinizi yatay olarak hizalayarak ortadaki metal parçayı yatay bir biçimde kesin. Misinenizi bağlayacağınız bir delik açtığınızda işte iğneniz hazır. Balık tutarken ağırlık olarak bir taş bağlamayı unutmayın. Yemeklerinizi pişirmek için bir ocağa mı ihtiyacınız var? Boş bir konserve kutusunun kenarını çıkardığınız kapağın hemen altından odunlarınızı yerleştirecek kadar büyüklükte kesin. Kutunun altına da ızgara için birkaç delik açtığınızda ocağınız hazır. İçine önce küçük odun parçaları, ateş harlandıktan sonra da biraz daha büyük odun parçalarını yerleştirin. İşte bu kadar. Ateş harlanana kadar siz bir köşede keyfini çıkarın. Sivrisinekler doğada genellikle en büyük problemdir. Onlardan hızlıca kurtulmanın yolu doğal yöntemlerden geçiyor. Zaten hazırda yanan ateşinizin üzerine rozemeri yani biberiye bırakın ya da ateşin üzerine biraz fesleğen serpin. Bu kokular sivrisineklerin yakınınızdan hızla uzaklaşmasını sağlayacaktır. Küçük bir mikrodalga fırına ne dersiniz? Karton bir gıda kutusunu tutup bir tarafından bir kat kesip dışını ve içini alüminyum folyo ile sarın. İçine yiyeceğinizi koyun ve biraz bekleyin. Güneşte ısınan ızgaranızda peynirli sandviçiniz hazır. Yolunuzu kaybettiniz, yönünüzü bulmakta zorlanıyorsunuz. Bunun gibi bir iğne ya da küçük bir metal parçasını kıyafetinize birkaç kez sürtün. Küçük bir su birikintisinin içine önce bir küçük yaprak, üzerine de bir iğne yerleştirin ve yüzmesini bekleyin. İğne size kuzeyi işaret edecektir. Ve son trik, acil bir ışığa mı ihtiyacınız var? Bir bakır teli boş bir kavanozun ortasına kadar uzanacak şekilde sarkıtın. Telin ucuna eski bir bez parçası bağlayın ve kavanozu zeytinyağı ile doldurun. İşte kendinize birkaç saat yetecek kandiliniz hazır. Bu videoyu aşağıdaki butona tıklayarak beğenmeyi ve henüz YouTube kanalımıza abone olmadıysanız Bilim ve Doğa'ya şimdi abone olmayı unutmayın.